Arkadaşlar selamun aleyküm. Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz.
Ben duyamadım.
Şu mevki, tam şu elimin gösterdiği mevki, bizim Mardin uçurduğumuz mevki. Az önce oradaydım, yine oraya gideceğim. Demiştim ya oraya bir kümes yapacağım diye. Şimdi oranın tam karşısında da benim toprağım var, Hasan abi. Onun mekanına geldik. <clears throat> Yerlerimiz çok yakınmış. Bugün keşfettik nerede olduğunu. Evet, şöyle bakıyoruz. Şu arkadaşı da şimdi öğrendim. İnternette Huzur Kuş Evi varmış. İnşallah onunla da tanışırız. Şimdi toprağım uçan kuşları çekiyor. Kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sinopludur. Sinop'un hası. Onun yanına geldik. Toprağın burası uçum kümesi.
Evet. Burası uçum kümesi. Gargalarımız da bunlar.
Böyle gargalara can kurban. Kaçaklara nasıl?
Kaçak da vaktimiz olduğu sürece kaçak her zaman kesinlikle.
Geleni affetmem diyorsun. <laughs>
Yakalar salarım ama. Mesela şu boz Arap yanındaki kırıkla beraber geçen hafta pazar günü yakaladım.
He.
Ondan sonra bir gün misafirim oldu. Doyurduk, şey yaptık. Saldım pazartesi günü.
Gitsin diye.
Gitsin diye dün akşam kümese çıktığımda kuşları açtım yemleyeyim diye, hava yağmurluydu. Baktım ikisi birden indi.
Gitmedi. Sana kaldı başına.
Gitmedi yani, bir hafta nerede gezdi, ne yedi, ne içti. Demek ki sevdi mekanı.
Aynen.
Ondan sonra tekrar geldi gene misafirimiz.
Toprağım ama yerin gerçekten çok güzel, hoşuma gitti.
Yerimiz
Arkadaşlar aşağıda da güzel bir oturma yeri var. Bak beyaz bir şey gidiyor.
posta, posta kaçak.
He. Oturma yeri var, salmaları var. Çok güzel. Gerçekten bizi de çok güzel ağırladı. Böyle toprağa can kurban.
Her zaman bekliyorum, başımızın tacı.
İnşallah. Uçur bakalım kuşlara. Biraz da yağmur çiseliyor yine. Hep böyle şeye denk geliyoruz ama. Vay toprağım, demek sen burada besliyordun ha.
Evet.
<laughs> Şimdi inşallah oraya biz de kümes yaparsak bu kadar kuş ben de uçururum orada. Güzel de olur. Arkadaşlar uyarıyoruz. Virüs var. Siz evde kalın. Biz sizler için video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi durmuyoruz. Ama sizden ricam artık şu abone 20.000 olsun. Niye olmuyor ben anlamıyorum. Ve de videolara bol bol yorum yapın arkadaşlar. Toprağım coştu be. Bayağı da var ha. Hala da çıkıyor kuş.
Var var. Burada da bir takım yeni eşlemeyi atmıştım.
Ne o?
Onlar var. Sabunilerimiz vardı.
Sen baska yok diyorsun, hep baska.
Baska Mardin'i bıraktık işte. Yeni baskaya başladık.
He.
Yeni derken 1-2 yıldır yapmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Baska kuşu güzeldir. Zevklidir. Belki havada büyük bir marifeti olmasa da şu toplu uçması, sıkması, çat çat yapması bile yeter. Bir de kaçakçı adam baska mutlaka besler. Ben mesela hep baska besleyeceğim. Bundan sonra senin kuşunu tutacağım toprağım, gel çay içelim. <laughs>
<laughs> Ya bir de baska kuşu güzel de şöyle bir şey, ben hiç para verip de baska kuşu almadım.
Güzel.
Bir tane yakalama dişiden makul bir fiyata bir erkek aldım. O erkekle çoğalttığım kuşlar hepsi kendi yavrularım.
Bunlar onlar mı? Hadi ya.
Hepsi kendi yavrularım.
Helal olsun vallahi.
Kendi içlerinde.
Ya şimdi baska kuşu kendi üreyen bir kuş biliyor musun?
Evet.
Yani al bir takım koy kendi yavrularına baksın. Yeter ki bakımı güzel olsun onun.
Hı hı.
Baska kuşu öyle bir güzel kuş yani, asil bir kuş.
Evet.
Kıymet de biliyor aslında biliyor musun?
Biliyor, biliyor.
Kıymetli bir kuş.
Gel.
Yerinde çok güzel maşallah.
Güzel.
Yazın burada ne keyif yapılır.
Yazın daha bir başka güzel.
Yazın mangal yakacağız mı burada?
Şimdi kesinlikle, kesinlikle.
Biz de bekleriz. İnşallah orayı düzene sokarsak sen de bir gel, madem bu işlerden anlıyorsun bir keşif yap da.
İnşallah.
İşte zaten görüyorsun o arayı yapacağız.
Hı hı.
Bak Mardinler uçuyor.
Evet, evet, evet.
Bizim enişte bizim Mardinleri kaldırdı arkadaşlar. Bakın.
Kümes kolay ya. Kümes bizim işimiz. Kümesin her türlüsünü yaparız. Elimizden geliyor Allah'a şükür.
Evet.
Bunda tabii inşaatçı oluşumuzun da şeyi var.
Aynen. İyi olur ya. Oraya gerçekten yapmak istiyorum da işte gelip gitmek sorun. Yapacağız bir şeyler ya. Şunun gelişine bak mübarek ya. Vallahi billahi. Orada da işte 10-12 tane Mardin var.
Ha.
Bizim enişte kandıramıyorum.
Güzel ama güzel Mardinler uçuruyor.
Anlıyor şimdi, seviyor Mardin'i.
İzliyorum, izliyorum.
Bir kandıramıyoruz, o kümese el koyamadık bir türlü. Bak bizim Mardinler uçuyor. Kargacı enişte.
<laughs> Vakti de var galiba ki sürekli uçurabiliyor.
Yok aslında biliyor musun?
Yok mu?
Vallahi yok. Laf aramızda kalsın, videoda duyacak ama çoğu zaman sekreter kız kuşlara yem veriyor.
<laughs> Ya ama öyle ama böyle yani.
Şimdi o da, onun da Topkapı'da yeri var. O da araba tamir, kaporta filan motor işleri yapıyor. Uzman BMW arkadaşlar Topkapı'da biliyorsunuz sanayi var, araç sanayisi. Uzman BMW bizim eniştedir. Bizim adımızdan giderseniz bu arada reklamını da yapalım. Size yardımcı olur. İndirimde yaptırırız yani, bilginiz olsun. Yani o yüzden orada çalışıyor. Hafta içi pek sık gelemiyor.
Evet.
Hafta içi de aşağıdaki bizim personeller kuşlara bakıyor. Biz de o yüzden diyorum şimdi kümes yapmak mesele değil.
Kuşçu adamın
Her gün nasıl gelip gideceğiz o mesele. Maşallah kuşların sağlıkları güzel. Kuşlar güzel.
güzel ya, Allah'a şükür. Baska kuşu dinç kuş bir de yani. Fazla böyle şey yapmıyor. Soğuk havadan, sıcak havadan, hava değişiminden ben etkilenip çarpıldığını görmedim.
Tabii tabii.
Allah'a şükür zımba gibi benim kuşlarım.
Yok yok. Maşallah. Bir de şimdi bir kaçak da gelse videoya ne tat olur değil mi?
Vallahi hava malum, yağmur çiseliyor.
Evet.
Biz şey yaptık, hani bizim korunaklı yerimiz var ama kimse de kuş uçurmuyor bu havada.
Şöyle etrafa bakıyorsunuz. Millet virüs var diye kuşlara yemlemeye bile çıkmıyor ya. Tamam arkadaşlar, gerçekten sakıncalı durum ama en azından önleminizi alın. Ona göre kuşları da ihmal etmeyelim. İşin güzeli ne biliyor musunuz? Yani ben şundan çok korktum şu virüs olayında. Bir tanesi çıkıp da hayvanlardan insanlara geçiyor deseydi yemin ederim katliam olurdu. Hayvan katliamı olurdu. Allah'a şükürler olsun onu demediler biliyor musun toprağa?
Evet. Dün ben bizzat izledim basında, televizyonda hayvanseverin bir tanesi doktora sordu.
Yok.
Kedi veya köpeğe dedi bulaşıyor mu dedi.
Hı.
Yani var mı öyle bir risk dedi. Hayvan severiz çünkü evimizde besliyoruz dedi. Şu ana kadar dedi görülmedi dedi. Bilimsel olarak dedi yani yok dedi yani.
Yok. Bir tane köpekler aslanmış yurt dışında. O da binde bir olan bir vakaymış, anladın mı? Baba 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 martıya baba. Bizim kuşlara daldı bak.
Evet. Evet.
Binde birmiş yani, Allah'tan öyle bir şey yok. Bu konuda çok iyiyiz. Herkes kendi tedbirini aldığı zaman bu virüsü Allah'ın izniyle atlatacağız. Güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah. O da Dursun arkadaşımız. Kaçakçıdır kendisi. İyi de Mardincidir.
Nereli?
Giresunlu.
He. Şu arkadaşlar karşıda kuş uçuruyorlar.
Evet. Çocuklarıyla beraber beslerler. 2-3 kişiler çatıda her daim kuşları açıktır.
Evet.
Kaçak da kovalarlar. İyi de Mardin uçururlar.
Aynen.
Karabayır'ın
Görüyoruz biz bizim şeyde görüyoruz. Enişte bizim geziyor çatıda.
evet.
<laughs> O da Mardinci. Bir türlü kopamadı şu Mardin olayından. Bizim Esenler Belediyesi'nin binası gözüküyor buradan çok net.
Görünüyor, görünüyor.
Bizim evde nerede kalıyor? Aha. Bak ben sana bizim evi göstereyim.
Bak.
Sarı bina var ya. Bak resimli sarı bina var cami.
Evet. Ha ha ha.
Onun yanı.
Ha.
Evet. Bizim buradan bizim ev de gözüküyor arkadaşlar. Onun yanı.
Doğrudur.
Bak ben buradan kuş uçursam sen görüyormuşsun demek ki.
Aynen. Peki Kemer'de değil miydi? Ben sizin Kemer'de
Yok yok, ben tam Ensar Hastanesi'nin oradayım.
He, anladım.
Ensar Hastanesi'nin yanıyım ben yani.
Evet. Yağmur dinlemeden. Siz belki videolarda görmüyorsunuz. Bazen diyorum yağmur çiseliyor filan ama bu kaçak mı toprağı?
Değil benim kendi kuşum.
Oraya da ne işi var? Ne işi var oğlum oralarda? Kaybolacaksın. Şu anda yağmur çiseliyor. Videolarda da söylüyorum, hep de yağmura denk geliyoruz ama videomuzu da çekiyoruz. Şu mardinlerden bir tanesi buraya gelse de yakalasak.
Yo, gelmiyor kuşlar.
Gelmez gelmez.
Gelmiyor. Kanları bayağı sağlam.
Yok yok. Allah var, enişte yapıyor o işi.
Yapıyor yapıyor.
Geçen bir anımızı anlatayım mı?
Anlat.
Otogarda mezat yeri açıldı biliyorsun.
Hı hı, otogar kuşu.
Otogar güvercin evi.
Evet.
Çatısında da kuşlar var biliyorsun.
Evet, evet, evet.
200-300 tane kuş var orada.
Evet.
Bizim Gökhan'la kuşları uçururuz. Enişte beni arıyor. Diyor ki gel diyor, ofisteyim diyor. Dedim ben bugün kaçak yakalayacağım. Senin gargalarına gelemem 10 tane kuşu, kusura bakma dedim. Biz Gökhan'la kuş uçurmaya başladık. Bir saat sonra indim, başka yere geçtim ben. Ondan sonra çay bahçesine indik. Enişte bana WhatsApp'tan mesaj attı. Dedi ki bu işine lazım olur mu? Bir baktım filo kuşu yakalamış büyüklerden.
Evet.
Ben de Gökhan'a resim attım. O dedim ya 200-300 tane kuş uçuruyoruz.
Hı hı hı.
Dedim ki bak enişte bizim böyle bir kuş yakalamış, işine lazım olur mu? Demez mi onu ne zaman yakaladı? O benim şimdi kaçırdım. Ne zaman oraya gitti?
Evet, evet.
Düşünebiliyor musun? Anladın mı muhabbeti?
Hı hı, anladım, anladım.
Biz orada şey yapıyoruz, 10 tane kuş mu uçuracağız? Burada kaçak yakalayacağız diyoruz. Adam daha otogardan burada o kuşu yakalıyor. Tesadüfün böylesi.
Bayağı güzel bir tesadüf olmuş.
Sen ne diyorsun ya?
Benim aklıma ama direktmen şey geldi. Benim kuşumlu muhabbeti var ya kuşçular arasında.
Yok yok, onun kuşu onun.
<laughs>
<laughs> Kaçırmıyor ya bir diyor, ne zaman oraya gitti diyor.
Evet.
Bu savruk uçuyor yine.
O da genç yavru. Hafta sonları kümes açtığımız için pek hakim değil çatıya.
Geziyor. Bu bango da senin.
Genç yavru geziyor. Bunlar hep benim.
Onların yavrusu mu alttakileri?
Evet, alttakilerin yavrusu.
Vallahi.
Hı hı. Tek bir tane yavru.
Ben sana diyorum fazla videoda söylemiyorum ama az önce ben sana aşağıda bir şey dedim. O uygulamayı yap. Değiştir onları.
İnşallah.
Aynen, daha güzel olur.
Hı hı.
Burayı böyle keyifhane yaptın. Sen yaptın değil mi burayı?
Evet.
Toprağım diyorum ki oraya da zaten öbürkü kümesle profil böyle profillerden mi yapsak?
Olur.
Peki çıkma bulabilir miyiz?
Kesinlikle.
Buluruz değil mi?
Buluruz, buluruz.
İyi.
Buluruz. Kaynakçıyız aynı zamanda.
Oh süper.
Ondan da yaparız. Nasıl baska?
Bak o baskıya çalış.
Hı hı.
Bak o baska güzel bir baska. Şundan bahsediyorum arkadaşlar, sağdaki renk tonu.
Ama şey çıkması Erkek Arap dişi sabuni çıkması o biraz beni şey yapıyor. Altı çalışır mı bilmiyorum ama
Sağlam bir soylu bir erkek. Dişi mi erkek mi o?
dişi.
İşte sağlam bir soylu erkekle vurursan altını çalıştırır sana.
Aha. Annesi de şu sazlı. Sazlı sabuniden bir tane Arap baska vardır. O Arap'la şu sazlı sabuniden çıkma yavru.
Sen güzel bir tane erkek bul. Aynı tarz.
Hı hı.
O kuş çalışır. Çok güzel bir şeyi var. Ben de senin için de araştırayım.
Hı hı.
Ha biraz ortalık karışık biliyorsun. Fazla kimseyle görüşemiyoruz. Gidip gelemiyoruz bu virüsten dolayı ama aklımızda olsun. Beyaz ne?
Beyaz kelebek dönüşü de fena değil ama ben bakıcı olarak kullanıyorum.
Dönüş mü? Sen de bu ara fazla kelebek de yok gibi.
Yok, sattım çıkarttım. İki takım bıraktım. Onlar da iki kardeş hediye olduğu için benim oğluma Furkan'a hediye etmişti sağ olsun.
He.
Son duraktan Cengiz Poyraz arkadaşımız.
Allah razı olsun.
Bakar mısın Ufuk? Şu parlak dişiyle şu boz dişi ikisi kardeş.
Hadi ya.
Çapar çıkması ama çok güzel, akıllı, kafa yapısı olarak mükemmel.
Döner ama bu kuşlar.
Dönüyor, mükemmel de dönüyor.
Döner döner.
Aşağı yukarı da dörder yaşına geldiler.
Maşallah. Dolapçı da var.
Hediye olduğu için var, dolapçı da var. Ama bitirdik dolapçı işini. Son 4.
Ya dolapçı kuşu güzeldi abi.
Onlar da dolapçıları sattığımda ufak gençcik yavru olduğu için onları vermedim. Uçuracağım. Güzel dönüş kuşlarının yavrusu, kendi kuşlarımın yavrusu.
Evet.
En azından iki takım bıraktım öyle.
Şimdi toprağım.
Efendim,
Son bir kuşları biz yaygara yapalım.
yapalım.
Ondan sonra senden ufak tefek bir böyle hani insanlara karşı güzel şeyler söylemeni bekleyip videoyu sonlandıralım. Olur mu?
Olur.
Kaldır baba. Bir havada gösterelim kuşlarımızı. Evet arkadaşlar, karma. Ben bu baska kuşunu bir de niye çok seviyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yazı kışı yok. Ne zaman kaldırsan böyle uçarlar. İnşallah bu kuşu sevdirmişizdir başka illere de. Görüyorum ama rağbet var bu baska ırkına. İstanbul'da da gerçekten çok tutulan bir ırk. Evet, dönüyorlar, dönüyorlar.
Bak bir şey geliyor toprağa.
O yakaladım, saldım dediğim kuş.
Onun mu? He, o mu o?
Hı hı.
Gitti.
O gezer gelir.
Gezer gelir diyorsun.
Biraz yemledik, karnı doydu. Şimdi istirahate çekildi o.
He. Bizim posta gibi karnı doydu gitti.
<laughs> Evet.
Allah toprağım yerin çok güzel. Ben sana söyleyeyim. Kıymetini bil.
Güzel, Allah'a şükür. Biraz da işte vakitle, zamanla alakalı.
O maşallah Arap dönüyor. Arap'ın dönüyor.
Döner.
Şimdi sen böyle geç. Hani böyle biraz rüzgar esiyor da.
Kümesi de açalım. Yavrularımız var.
Var mı?
Var.
Göstermek istediğin varsa göster toprağım ben şimdi.
Ya küçük daha et yavrular şey değil.
He. Şimdi biliyorsun böyle biz çekimler yapıyoruz Kuşçular Kulübü olarak. Arkadaşları sevdiklerimizi tanıtıyoruz, kuşlarını tanıtıyoruz. Senin insanlara karşı verebileceğin, hani söyleyebileceğin şeyler var mı? Çünkü bu olayları biraz da genç kardeşlerimiz için yapıyoruz. Hani kötü alışkanlıkları olmasın, en azından hayvan beslesinler. Bunlara yeltendiriyoruz.
Ya kesinlikle.
Abiler olarak varsa bir şey demek istediğin.
Ya benim demek istediğim öncelikle malum gündemimizde olan koronavirüsle alakalı evde kalın çağrılarına uyulmasını öncelikle tüm kuşçu arkadaşlardan ziyade tüm vatandaşlarımızdan uymalarını talep ediyorum.
Evet.
Sonrasında da kuşçulukla alakalı bir şeyler söylemek gerekirse de ya kuş zevktir, hobidir. Boş zamanlarını değerlendirmek adına güzel bir uğraştır. Biz seviyoruz, severek yapıyoruz. Kötü alışkanlıklardan uzak tutuyor. Efendim ne bileyim, herhangi bir kahvehane köşesinde bulunmaktansa kuşların yanında, kuşlarla birlikte olmayı ben yeğliyorum.
Evet.
Gençlerimize de, genç arkadaşlarımıza da bu yönde tavsiyelerim bu yöndedir. Yani kuş beslemek güzeldir ya. Biz seviyoruz, tavsiye de ederiz yani.
Allah razı olsun güzel dileklerin için. Bizi de kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar videomun son veriyorum. Dediğimiz gibi evde kalın. Biz sizler için video çekiyoruz. Hani evde kalın, çayınızı yapın, kahvenizi yapın. Bu senin mi?
Benim.
Heh. Biz sizler için böyle önlemimizi alıp gelip kuşları ve kuşçuları tanıtıyoruz. Siz de zevkle izlemek düşüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.